Selamun aleyküm. Bugün sizlerle birlikte Skyblock'taki Wars oynuyoruz. Ama bu ses kaydını videodan sonra yapıyorum çünkü videoda ses kaydı yapmayı unutmuşum. Aslında unutmamışım, mikrofon kapalıymış. O yüzden ben de böyle yaptım. Neyse. Şöyle geldik. Blockman Go'da oynuyorum şu anda arkadaşlar. Bu arada herkesin yılbaşı kutlu olsun. Bu videoyu yılbaşından önce bir 20 dakika falan önce atacağım. Herhalde bir gece 11, 11.30 izleyen yoktur herhalde. Varsa da bilmiyorum artık. Bu videoyu editlemek çok uzun sürdü. Ben de editlemeyip normal yapmayı düşünüyorum işte. Bakalım olacak. Bu arada videonun devamlarında böyle boş boş şeyler yapıyorum. Mesela bir kere elmas kılıç çıktı, tamam mı? Ateşli. Ama sonra onunla öldüm. Bu arada burada beni bak burada gördüğünüz gibi elmas kılıç düşüyor, tamam mı? Ölüyorum. Neyse. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Böylece böyle daha çok video gelmiş olur. Böyle daha çok videosu gelmesi için bunu yaparsanız çok mutlu olurum. Bu arada herkesin yeni yılı kutlu olsun. Neyse, siz videoyu izlemeye devam edin. Evet arkadaşlar, bu arada Gacha Club'da bütün karakterleri yaptım. Gacha Club'a devam edeceğim ama normal böyle videoların düzeni böyle tam olsun arkadaşlar. Şu anda izlenme sayımız 2. Aynen, çok fazla izleniyor. O yüzden şu anda ben bu videoyu attım. İzlenme sayılarını bir 3 ay içinde bir değiştirmemiz lazım. Eskisi gibi olması lazım çünkü şimdi eğer ben böyle devam edersem vallahi YouTube'da şöyle bir sıkıntı olacak. Çok sıkıntı olacak işte. Neyse arkadaşlar, siz videoyu izleyin. Kesinlikle kesinlikle bakın. Oyunda o kadar proyum ki 1 milyon maçta 200 1 milyon maç bir 10 maçta 10 20 oynuyor kazanıyorum mesela. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok mesela. Yani bu arada oyun çok birazcık eğlenceli. Bu arada şu anda izleyenleri söyleyeyim. Şu anda bir videonun sonunda arkadaşlar Blockman Go ismimi yazarım. Blockbora XD Blockbora XXD. Neyse. Siz izleyin. Ben böyle aralarda seslendirme yaparım. Hadi bay. Bum bum çıkı bum bum bum.
Abone olmadıysan çabuk abone ol ve like at ve bildirimleri aç. Yoksa sana aklıma bir şey geldi. Neyse. Kötü bir şey olur işte. Öyle yani. Abone olup like atmazsan ve bildirimleri açmazsan kötü bir şey olur işte öyle. Dudut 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 dudut.
Evet, yılbaşınız kutlu olsun arkadaşlar. 2022'ye gireceğiz ama 2020'yi zaten kötü de girmedik, iyi de girmedik. Herkes çok güzel bir yıl olacağını zannetti. Berbat bir yıl oldu 2020. 2021 daha da berbat oldu. Şu anda domuz gribi var zaten. İki tür koronavirüs var. Yani onlar var. Öyle yani yok oluyor şu anda Türkiye. Ama biz Türkiye'yiz, yok olmayız. O kadar boş yaptım ki ne dediğimi unuttum. Bura. Neyse. Neyse arkadaşlar. Bu arada 2022 nasıl geçecek Allah bilir. Ne oğlum? 2022 nasıl geçecek nereden bileyim? Nereden bileyim? Bilmem için bilmiyorum yani. Bilmem için ne olacağını da bilmiyorum. Ben çok zekiyim. Sınavlardan kaç aldınız bu arada arkadaşlar? Bunu söyle. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Ben vallahi İngilizceden 98 almışım. 4. sınıftan beri hep İngilizce sınavlarında 98 alıyorum. 3. sınıfta 98 aldım. Tam iyi. Tam iyi demişim o sıra. O gün. Sonra 4. sınıfta 98 almışım yine. 3. sınıfta 98 almıştım. Yine mi 98 aldım demiştim 4. sınıfta. 5. sınıfta yok artık. Yine 98 tamam neyse. İyidir. Sonra şu anda da 98 aldım iki kere. Oğlum niye 98? Niye 100 alamıyorum ben ya? Neyse. Çok boş yaptım. Sınava kaç aldığınızı yazarsanız sevinmem. Sadece yorumları okurum. Neyse. Siz izlemeye devam edin. Sıkılan varsa videoyu ilerletebilir vallahi. Boş verin. Tut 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 tut.
Neyse arkadaşlar, bakın burada. Elmas kılıç, ateşli elmas kılıcım var böyle. İşte bu kadar pro bir insan arkadaşlar. Görüyor musunuz? Neyse, bu video buraya kadardı. Birazdan video bitecek. Nasılsınız yani? Bu arada arkadaşlar, like atıp abone olmadıysanız hemen like atıp abone olun. Bildirimleri de açın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye demeyeceğim çünkü video bitmedi. Burada herkes böyle. Vallahi video sıkıcı olmuş olabilir. Bu benim sorunum değil, sizin sorununuz. Sıkıldıysanız ben ne yapayım? Başka video izleseydim. Değil mi yani? Bende bir suçu yok bence. Neyse arkadaşlar, bu video buraya kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bir şey yaptıysanız, yapmadıysanız bay bay.